Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Bitcoin yükselirken altcoin'lerde ciddi bir yükseliş gelmedi. Bunun sebebini araştıracağız. Uyarım şudur, yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Kesinlikle hepsi benim şahsi kendi düşüncelerim. 4 gün önce bir video yapmıştım 11 Aralık'ta. Bugün 16 Aralık'tayız. 5 gün olmuş. 100.000 Bitcoin 100.000 dolarken ben 130.000 hedefini vermiştim. Şu an Bitcoin 107.000'de, hedef halen aynı şekilde geçerli. Ama muhtemel ki bizi ilgilendiren taraf altcoin'ler. Yani altcoin'lerde bugün kırmızıydı burası. Son 15 dakikada yeşile döndü. Hatta bir saatte diyelim ya. Son bir saatte ciddi bir yeşile döndü. Pepe'deki falan bu hareketler son 1 saatte geldi. Yani günlük %2.3 ama saatlik %4.5 yaptı. Bu yükselişlerde tabii ki altcoin'lerde bir kıpırtı yarattı. Bu kıpırtının sebebi de Ethereum'un 4000 dolar olması. Yani Ethereum tabii ki bizim amiral gemimiz. Ethereum ne yöne doğru giderse altcoin'ler de bunu her zaman takip ediyor. Ve takip etmeye de devam edecek gibi gözüküyor. Şu anki tabloda. Uyarım şudur, sakın ama sakın long veya short işlemlerde bulunmayın. Çünkü piyasa da şu an bakın long ve short'ta yani %80'i short'ta piyasanın. Yani çok ciddi bir oran. Saatlikteyiz değil mi? Yani saatlikteyiz. 4 saatlikte %75 çok ciddi bir oran short'ta. Yani bu short'u Bitcoin yukarı vurarak patlatabilirler. Uyarayım. 12 saatlikte %55, 24 saatlikte %54 short, 12 saatlikte long'daymış. Ama son 1 saatlikte %73 çok ciddi bir oran bu short için. Bu da Bitcoin'in son bir saatte çok ciddi bir hareket yapmasından kaynaklı. Hemen bir gelin bakalım. Ethereum şu an 4011 dolarda. Yani altcoin'ler buradan yukarı mı çıkacak yoksa alta mı inecek ya da Bitcoin'in bu kadar sert yükselişinde altcoin'ler niye hareketlenmedi? Bu videoda bunları araştırmaya çalışacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Tabii ki yatırım tavsiyesi bulunmuyoruz. Kendi şahsi düşüncelerim. Tabii Bitcoin bugünkü hareketini ele almadan önce yani Trump'ın şu 10 Kasım'daki hareketini bir ele almamız gerekiyor. Bu sert yükselişi. Şuradan hemen yüzde kaçlık bir yükseliş gerçekleştirdiğini hemen bir bakalım. Şöyle baktığımız dünyada %15'lik bir yükseliş var. %15'lik bir yükseliş var. 10 Kasım 11 Kasım arası. Şimdi bir Ethereum'a bakalım. Ethereum ne yapmış 10 Kasım 11 Kasım'da? Nerede 10 Kasım? Şurası 9. 10 Kasım şurası oluyor değil mi? Hemen bir büyütelim ekranı. Bakalım burada. 9 Kasım. 10 Kasım'da neredeyse bakın Ethereum'da bir hareket yok. Yani Bitcoin %15 gitti dünyada. Ethereum'un %30 gitmesi lazım. %7'lik bir artış var. Yani neredeyse Ethereum iki kat yavaş gitmiş Bitcoin'den.
Çünkü bakın Bitcoin çok sert hareketi yaptığı zaman, burada çok sert bir hareketi vardı. Bu çok sert hareketi yaptığı zaman para altcoin'lere akmamış. Çünkü niye? Ya işte buradan tekrar Bitcoin düşerse altlar daha da düşer endişesiyle para altcoin'lere geçmiyor. Para altcoin'lere ne zaman geçiyor biliyor musunuz? Bakın Bitcoin şuralarda yataya bağlamış kendini. Muhtemel ki hemen bakalım. 21 Kasım. 21 Kasım'dan yani şurası ne? Yani şu 7-6 Aralık'a kadar yatay. Yani düşmüş, çıkmış, düşmüş, çıkmış. Buraya yatay diyebiliriz. Şu bildirimleri kapatayım ya, rahatsız olmayın. Mutlaka rahatsız olan arkadaşlar vardır. Yani Bitcoin'in yükselmesiyle ilgili gelen bildirim onların hepsi. 21 Kasım'da bakın yataya bağlıyor. Bir de Ethereum'a bakalım. 21 Kasım'da Ethereum ne yapmış? 21 Kasım bakın şurası arkadaşlar. Hemen 21 Kasım 6 Aralık mı demiştim. Şöyle bakalım. Baksanıza tepe tepe gelmiş ya. Yani 6, 7 hatta 8 Aralık'a kadar al abi. Yani %30'luk artış gerçekleşmiş. Yani Bitcoin yataya bağladı dünyada. Şimdi Bitcoin yukarı doğru çıkıyor. Haliyle Bitcoin yukarı doğru çıkarken Ethereum da artıyor. Son 2 güne bakalım bir de. Dur, son 2 günde ne olmuş? Son 2 gün. Şöyle bağlayalım. Yani burada önemli olan çizgiyi yatay ya da dik almak değil. Önemli olan şu boyutunu ayarlayabilmek. %3.77. Hatta şöyle yapayım, aklınıza bir şüphe kalmasın. Tam ayarlayamadım için %4 diyelim biz buna. %3.5, %4 bir artış var. %4 diyelim. Bitcoin ne yapmış son 2 günde? Büyüteyim. Bitcoin son 2 günde %4 falan da o galiba arttı ya. Şöyle yapalım. Bitcoin'de %6 artmış arkadaşlar. Yani Bitcoin buradan muhtemel ki bakın şu yatay operasyondan sonra buradan şöyle 112 binler, 113 binleri falan görür diye düşünüyorum ben. Buradan çok sert bir harekette yani yüzde kaç daha yapması lazım? Bir %6 daha yaparsa 113 binler geliyor. Buradan 113 bine geldiği dünyada. Çarşamba günü FED faiz kararı var. Yarın detaylı olarak onları ele alacağım. Ethereum'da mutlaka %6'lık bir artış gerçekleştirir. Yani Ethereum %6'lık artışı ne yapıyormuş? Hemen ona bakalım. Yeni ATH geliyor demektir bu Ethereum'da. Şöyle %4, %5, %6 yani 4250 dolar civarına falan gelir.
Buradan sonra aslında bir film buradan sonra kopar. Yani Bitcoin buralarda yataya bağladığı dünyada, yani 113 binlerde yataya bağladığı dünyada, 4-5 günlük yataya bağladığı dünyada altcoin'ler %30 gider. Eğer Bitcoin burada FED kararıyla, ki ben öyle olacağını biraz düşünüyorum. Bugün pazartesi, çarşamba akşamı saat 21'de açıklanacak. Yani FED'e kadar burada bir hareket yapmış olursa, eğer 113 binleri görürse FED'e kadar ya da FED akabinde görürse 113 binleri, mutlaka ama mutlaka altcoin'lerde ciddi bir rally gelir. Ama burada önemli olan Bitcoin'in çok sert hareket yapması. Yani bugün tekrardan böyle 110 binleri, 109 binleri test etmesi gerekiyor. Şu an 107 binlerdeyiz. 109 binler test edildi dünyada. Ertesi günde tekrardan FED'e kadar 113 binler gerçekleşirse altcoin'lerde Bitcoin ile aynı oranda artar ama ondan sonra Bitcoin kendini yataya bağladığı dünyada altcoin rallisi gerçekten gelir. Ve altcoin rallisinde şimdi biz Ethereum'a ve Bitcoin'e baktık. Birçok altcoin'ler aslında düştü arkadaşlar. Yani Bitcoin artarken düştü. Bakın ilk tepkiyi veren her zaman, bunu ben size söylerim, ENS ve ETC. Neden ilk tepkiyi bunlar veriyor? Çünkü Ethereum'un artması ilk önce para girişi ENS ve ETC'ye yarıyor. 15 dakikalıkta bakalım hemen buna. Bakın şimdi muhtemelen ETC, ENS. Tab 100-200 aldığımda da Ethereum PO ve Ethereum Fi karşımıza çıkacak. Hemen bakalım. 15 dakikalıktayız. Bakın Ethereum Fi %2'lik artış ve Ethereum PO %1'lik artış. Yani Ethereum gerçekten, ya burada biz şunu anlamamız gerekiyor ilk öncelikle. Bitcoin yukarı doğru gidiyorsa Bitcoin Cash'e bir bakalım mı? Hadi bir de Bitcoin Cash'e bakalım. Yani Bitcoin Cash ne yapmış? Şimdi Bitcoin günlükte güzel bir artış gerçekleştirdi. Bitcoin Cash gözüme çarpmadı. Hemen Bitcoin Cash'e bakalım. Bitcoin Cash. Bitcoin Cash. Bitcoin Cash. Bitcoin Cash kısaltması neydi ya? Ha, Bitcoin Cash burada. Yani Bitcoin Cash'te bir hareket gelmemiş. Bitcoin Cash'te bir hareket gelmemiş ama yani Ethereum'da oluyor bu. Bitcoin'de Cash'te de bir hareket gelebilirdi aslında. Yani bundan sonraki artışta bir hareket gelebilir ama hiç gerek yok. Bizim burada takip edeceğimiz şey ENS ve ETC ve tabii ki Ethereum POW, Ethereum Fi. Yani Neiro'da da bir hareket gelebilir ama Neiro'da hemen gelmez. Meme token olduğu için şimdi Pepe, Bonk, Floki bu tarz coinlerin artmasıyla beraber Ethereum tarafına da geçen bir artış olursa tabii ki oradan nasibini alır.
Yalnız şimdi biz buralarda günlükte %30, %40'lık artışı görebilmemiz için ilk öncelikle Bitcoin'in 109, 110 binleri falan görmesi gerekiyor. Akabinde Ethereum'un 4250 dolar. Burayı unutmamamız lazım. Bu seviyelerden sonra Ethereum da kendini hafif yataya bağladığı zaman bu sefer altcoin'lerde ciddi rally geliyor işte. Bu ciddi ralliler geldiği zaman buralarda da kademeli olarak kar almaya bakmamız lazım. Çünkü Bitcoin yataya bağlıyor, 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 bağlıyor. Yani 113 binler. Buralarda bağlar, 118 binleri belki test eder. 115 binler falan. Buradan sonra tekrardan direnç noktamız muhtemelen 101 binler, 102 binleri falan buradan test edebilir. Ama bunları söylemek için erken. İlk öncelikle bugün pazartesi, çarşambaya kadar bizim hareketimiz 110 binleri görecek mi? 112 binler, 113 binler gelecek mi? Buralara bakmamız lazım. Hep olumlu tarafından baktık. Olumsuz tarafından da bakacağım biraz sonra. O senaryo da masada tabii ki. Ama o düşük bir ihtimal. Yani şuraya tekrar bir bakayım ya. Bu likidasyon saatlikte gerçekten çok yüksek ya. Yani %88'e çıktı bakın ya. %88. OKX %97. Yani piyasana karşı asla ama asla pozisyon almayın. Tabii ki şu olur yani. Mutlaka. Yani Bitcoin çok yükseldi. 107.080 oldu. Hadi shortlayalım. Ethereum'da bakın bu yoktur. Ben size söyleyeyim. Ethereum'da longa dönmüştür piyasa. Ethereum'da da longa dönmemiş ya. Çok ilginç ya gerçekten. Vallahi çok ilginç ya. Yani bakın yo evet Ethereum'da da dönmemiş abi. Yani şuna bak, çok ilginç. Neyse yani o zaman piyasa yukarı doğru gidecektir. Yani buradan anlayacağım şey bu. Ama dediğim gibi arkadaşlar şu an altcoin'lerinize sahip çıkmanız gerekiyor. Velev ki düşüş oldu. Bitcoin buradan aşağı doğru sarktı. O zaman da ne olur? Ne kadar yükseldiyse o kadar düşer. Yani Bitcoin %10 saldı, altlar %30 salacak diye bir şey yok. Bitcoin buradan %101 binleri test ederse 2 gün önceki konumuna gelir altcoin'lerde. Ethereum ne kadarmış 2 gün önce? 3850 dolar. Yani 200 dolarlık bir kayıp olur. Yani hadi olsun olsun 3800 dolarlar, 780'ler. Yani en fazla test edeceği nokta burası. Çünkü yukarı doğru artış aynı oranda olmadığı için düşüş de aynı oranda olmayacaktır. Ne kadar arttıysa o kadar düşer. Videomuz bu şekilde. Dediğim gibi ben çarşamba gününe kadar artış bekliyorum. Yani 113 binleri göreceğiz. 113 binleri gördüğümüz dünyada Ethereum'da da 4250'leri görebiliriz. Belki yaklaşabiliriz. 4200'leri falan görürüz ya da muhtemelen. Ondan sonra FED'den gelen güzel bir haberle altcoin'lerde %30'luk bir artış gelecek diye ümit ediyorum.
Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Uyarım da şudur. Sakın şu an long ya da short'a girmeyin. Bir bekleyin piyasayı. Yani bu kadar insan niye short'a girer ki? Yani tamam düşecek de buradan 113 binleri vurur diye düşünüyorum ben Bitcoin tarafında. Kanalımıza lütfen abone olun. Yorum atarsanız da bizler için çok iyi olacak. Görüşmek üzere.